Kadınlar başörtülerini çıkarma ihtiyacı duymadan başörtüsü üzerine mesh yapabilirler mi?
Şimdi hocam konu bizim fıkıh kitaplarımızda mesh'den kastedilen nedir? Islak elin mesh edilecek yere, başsa baş veya ayaklara mest yapacaksa, meste mesh yapacaksa oraya ıslak elin vaz edilmesi diye tanımlanıyordur. Bir de bunun dışında Hanefi mezhebine göre cebire üzerine, yani sargı üzerine mesh vardır. Hı hı. Şimdi sargı üzerine mesle alakalı bölümde fıkıh kitaplarımız derler ki sargıda hacet vardır. Meste rivayet vardır. Başı mesletmekte zaten ayet-i kerimede zikrediliyordur.
Hayır.
Şimdi bunun dışında cebire üzerine mesle alakalı herhangi bir şey, cebire üzerine meste ne vardır? Az önce dediğimiz gibi hacet var.
Hacet.
Çünkü yani kolu kırılmış. E, o alçıyı kıramaz her defasında, yıkayamaz veya eli yanmış, oraya bir sargı sarılmış, açamaz onu.
Hı hı.
Onun için böyle bir hacet var. Peki bunun dışında erkeğin takke üzerinden veya kadının başörtüsü üzerinden mest vermesine fukahada herhangi bir hacet bulunmamaktadır.
Hı hı.
Hacet olmadığından dolayı da bunların üzerinden mest yapılması Hanefi mezhebine göre caiz olmaz, geçersizdir.
Hı hı. Peki hocam, teşekkür ederiz. Burada şunu sorsak hocam. Özellikle yolculuklarda bazen ciddi sıkıntılar doğabiliyor. Hani başına meshetmek değil de örnek veriyorum. Şöyle avucuna suyu aldı.
Hı hı.
Sıcaktı hava. Dedi ki hani nasılsa bir yarım saate kuruyacak. Bu şekilde şöyle suyu başına yedirse abdeste mesh ihtiyacı karşılanmış olur mu?
Tabii onunla alakalı hocam şu ifade var.
Hı hı.
Hani az önce dedik ya e, elin ıslak elin e, başa konulmasıdır. Asıl burada fukaha diyor ki peki bizzat elin konulması şart mı?
Hı hı.
Bununla alakalı İmam Muhammed Kitab-ı Asıl'dan rivayet ediliyor. İmam Muhammed Hazretleri diyor ki çatının altında dursa, çatıda bir necaset yoksa, çatıdan akan su başında mes miktarı kadar yeri ıslasa, bu durumda mes olur diyor İmam Muhammed Hazretleri.
Hı hı. Hı hı.
Onun için o zaman burada asıl mesele, asıl mesele nedir?
Hı hı.
O bölgeye o ıslaklığın, yani ıslak bir elin değeceği kadar ki bir ıslaklığı taşımak.
Hı hı.
Onu yaptın mı? Tamam, o zaman yeter o. İlla el ile bir fiil gerekmez. Hatta bu aynısı hocam ayaktaki meste de geçerlidir.
Hı hı.
Mesela mest üzerine meste ne gerekir? Ele e, mesh edilmesi gerekir. Burada da fukaha der ki ıslak bir ot zeminde diyelim yürüdü.
Hı hı.
Zeminde yürüdüğü zaman da ayağa farz olacak miktar ki o da işte e, el parmaklarının üç tanesidir farz sahih olan görüşe göre.
Hı hı.
Üçü miktarınca ıslanacak olsa e, mest yeterlidir. E, ve bir daha kişinin mest etmesi gerekmez derler. Dediğin gibi onun için hocam sıkıştın. Yani bu yönüyle e, yani kalabalık bir ortamda hanım kardeşimiz ne yapabilir? Onu e, üzerinden su verebilir.
Pekala, teşekkür ederiz. Bu aydınlatıcı bilgi güzel oldu hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.